Görüyorsun. Görüyorsun. Hiç bakmıyorlar. Bakmıyorlar makinelere. Çöpe atıyorlar. Görüyorsunuz abiler, görüyorsunuz. Makineyi görüyorsunuz bak. Ne kadar temiz, ne kadar güzel. Görüyorsunuz Yaşar Bey. Pişmiş artık, bak görüyorsun. Hah, pişmiş artık.
Yok.
Bu makineler bir asra yakındır ülkemize, milletimize hizmet eden makinelerdi, dikiş makineleri. Her markada, her şeyde var. Eskide her evde bulunması gereken makineydi. Bilhassa düğünler esnasında biri kız istemeye gidince kızın babası damadın babasına söylerdi, kardeşim benim kızıma bir dikiş makinesi alacaksın. Bunu şart koşuyorlardı. Genellikle bizim doğu bölgesinde. Çünkü her evin zaruri ihtiyacıydı. Bütün yırtıklar, sökükler, şunlar bunlar hep bunlarla dikilirdi. Maalesef, maalesef şimdi bunlar artık bitmeye, çöpe atmaya yüz tutan makinelerdir. Bu makinelerin çoğunu Bilhassa emekli olduktan sonra Ziraat Bankası'nda iki bin sekiz yılından bu yana bu makinelerin en azından yirmi beş otuz tanesini Yüksekova'daki hurdacılarda toplamışımdır. Ve görünce vicdanım sızlıyor. Benim için vakit nakittir. Ben çalışmayı çok seven bir insanım. Ve bu makinaları tamir ediyorum. Yedek parçası var bende, her şeyi var. Olmayanları İran'dan istiyorum, İstanbul'dan istiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle sattığım bir makinede kusur olmayacak ve bir yıl garantili yapıyorum bunları. Alan halkımız oluyor. Tamire gönderen vatandaşlarımız oluyor. Yani <clears throat> memnun kalıyor ve bir yıl garantili de veriyorum bütün vatandaşlarımıza. İçinde Çin malı var, Japon var, Kore var, Avrupa var, Amerikan var. Bütün makine cinsleri bende mevcuttur. Onun için ben bir yerde gördüm mü mutlaka gider alırım. Hurdacılarda olsun, evlerde olsun mutlaka bir gün satılır. Geçen sene dört beş tane zetine makinelerden, şunlardan Bursa'daki iş adamları istedi. Sadece aksesuar olarak kendi yazıhanelerinde bulundurmak için istediler ve onlara gönderdim. Gördüm, gördüm duvar diplerinde, evlerin önünde gördüm. Ve şu anda masanın üzerinde bir tane var. Dün şeyden getirdim. Bataklı köyünde getirdim ve dışarıya çöpün içine atılmış bir makine. Dünden beri uğraşıyor maalesef. Vidaları sökülmüyor artık. Pastan yanmış. Peki buna yazık günah değil midir? Bunların sıfırı şu anda yüz dolardır. Buna yüz dolara satılıyor. İran'da bilhassa gidip geldiğim için bütün evlerde bu makineler mevcuttur. Herkes kullanıyor. Bizim Yüksekova'da ise maalesef şimdiki modern gelinler bizim yerimiz dardır. iki yüz metrekarelik evde oturuyorlar. Ne yapalım, bunu hurdacıya yirmi liraya satalım gitsin. Bizim e, bize sıkıntı yapıyor bu makineler. En ufak bir yırtığımızı, söküğümüzü gerek şehirde gerek köyde poşete koyup terziye götürelim, bu yırtığı, bu söküğü dikelim. Bunu sadece Yüksekova'da ben yapıyorum ve bu kadar makine stoğu olan Türkiye'de belki ben birinciyim ya ikinci kişi olacağım Türkiye'de. Ve ben kendime güveniyorum. Burada tamir ettiğim makineyi isterse İstanbul'a kadar götürsünler. Yola hurdacıya gidiyorum. Hurdacı evden alıyor kilosu dört lira, beş lira veya da makinenin tamamını yirmi liraya satıyorlar bizim şimdiki gelinler. Ben ise hurdacıda kilosunu yirmi liraya alıyorum. Artık ne kadar ufak tefek parçalar da varsa hepsini evin çocukları oynamışlar, kırmışlar, atmışlar. Sadece kaporta kalıyor. E kaportanın içinde doldurmak için yedek parça lazım. Buna da mecburen bu parçalar hep dolarla alınıyor. Çünkü İran'da alıyorum, İran'da Tayland'dan geliyor. Buna Türkiye'de yok bunların parçaları. Ya Tayland'dan geliyor ya Çin'den geliyor.
Yani
Bak için bunu yapıyorum. Vicdanım sızlıyor inan ki.
onu söylediğiniz işte kurtarıyor.
Sadece, sadece halkımızın hizmetine sunmak için bu işleri yapıyorum.
Çenge bitti.
He?
Zaman.
Görüyorsunuz.